Efendim merhaba. Virüsten sonra artık dünya eskisi gibi olmayacak. Bu hemen hemen herkesin kabul ettiği bir mesele, bir problem ama sonrası nasıl olacak? İşte bunu çözmeye, bunu tartışmaya çaba harcıyoruz efendim. Ben bu programın beşincisinde sizle birlikteyim. Geçen program bırakırken altıncısı demişim galiba ama beşincisinde sizle birlikteyim. Nasıl bunlar sırayla geliyor ya karşınıza. Şimdi efendim bunu konuşurken sokağa çıkma yasağı da konuşuluyor idi. Bilim kurulunda yer alan hocalar televizyonda konuşurken şunu söylediler. Dediler ki bu sokağa çıkma konusu zapturapt altına, yani düzen altına, disiplin altına alınamıyor. Görmüyor musunuz? Bebek'te işte insanlar bu kadar saygısızca ve terbiyesizce toplumun sağlığını hiçe sayarak çıkıyor. Sanki bütün hayatları koşuyla geçmiş gibi. Balık tutma peşindeler bilmem ne. Hadi diyelim her zaman balık tutuyorlar kıyıda, ona bir şey demiyorum ama gün böyle bir gün değil. Şimdi bu sokağa çıkma yasağı dediğiniz şeyin karşılığı, bedeli ne olur? Bunu, bunu bilmiyor bizdeki pek çok kuşak. Çünkü on iki Eylül bin dokuz yüz seksenden sonra sokağa çıkma yasağı meselesini hiç tanımadık. Genç kuşak hiç tanışmadı. Gerçi Güneydoğu Anadolu bölgesinde yaşayanlar zaman zaman bununla karşılaştılar ama bak ben bunun sonucunu söyleyeyim size. Burada ne olacağını. Evlere kapatıldığını, sokağa çıkma yasağı tam uygulandı. Asker sokakları kontrol eder mi etmez mi bilmiyorum. Yani Fransa'da olduğu gibi, İtalya'da olduğu gibi, Amerika Birleşik Devletleri'nde olduğu gibi, hatta Almanya'da olduğu gibi. Onu bilmiyorum. Ama bunun anlamı şudur. Siyasal iktidar böyle bir şeyi olacağı için söylemiyorum ama böyle bir olayı bahane ederek burada başka türlü bir şiddete, tutuklamalara falan gidebilir. Siyasal, siyasi muhalifler üzerinde operasyonlar yapılabilir. Bakın bunların sonu ta bu kadar tehlikeli noktalara kadar gidebilir. O nedenle hepimiz aklımızı başımıza toplayalım. Verilen direktiflere uyalım. Önü sonu önümüzde iki üç hafta var sıkıntılı olan. Ondan sonra hiç kimse oturup sızlanmasın, bağırıp çağırmasın. Bu sıkı yönetimler çok başka şeylere mal olur. Çok başka şeylere mal olur. Herkes aklını başına toplasın. Peki efendim, emperyalizmin bu yeni süreçte artık değiştiğini ifade ediyorum ya. Benim iddiam odur efendim. Çünkü artık emperyalizm klasik anlamıyla bildiğimiz emperyalizm değil, değişiyor. Şekli değişiyor, uygulamalarda değişiyor. Fakat bıraktığım noktadaki iddiamı sürdüreyim. Bundan sonra dünyayı artık doktorlar yönetecek. Bu belli oldu. Bu belli oldu. Niye belli oldu? Çünkü ısrarla bütün uzmanlar, dünyanın bütün ülkelerindeki tıp otoritelerinin hepsi şunu söylüyor. Artık diyor virüsler mutasyona uğruyor, bu da uğrayacak ve önümüzdeki beş yıllar, on yıllar ve bütün bu periyotlarda bunlarla biz hep karşılaşacağız. O zaman bunu konuşacaksak önce küreselleşmenin ne olup ne olmadığını bir iki dakika konuşalım ki Bir görelim. Neden biz bütün dünyayı konuşuyoruz? Bu küreselleşme nedir? Bakın, Küba'dan bir grup doktor şimdi İtalya'ya geldi. Daha önce de işte Ebola nedeniyle başka ülkelere de yerler gitmişlerdi. Nedir? Bu gelenler neyi söylediler? Devrimci dayanışma adına geliyoruz. Bu vurgu son derece önemli bir vurguydu. Hem hemşireler hem doktorlar geliyor. Efendim, önce küreselleşmeyi ve boyutlarını bir ele alalım. Küreselleşme kavramı incelenirken küreselleşmenin bünyesinde bulunan siyasal, kültürel, teknolojik boyutların da ele alınması lazım. Küreselleşme yalnızca ekonomi alanı ile ilgili değil. Bu söylediğim alanla da son derece ilgilidir. Bakın, bu yaşadığımız sağlık problemi, bu virüs meselesi doğrudan doğruya aynı zamanda ekonomiyle de ilgilidir. Bakın, tıbbın ekonomi alanında tartışmaya artık çok net biçimde açılmıştır. Şimdi küreselleşmenin siyasal boyutu dediğimizde anladığımız nedir? Anladığımız şudur. Uluslararası sistemin artık ki işte biz bunu ne zaman bin dokuz yüz doksandan sonra tartışmaya başladık çünkü. Bu uluslararası sistemin temel aktörü olan ulus devletin yetki ve otoritesini büyük ölçüde uluslararası ve uluslarüstü bir takım örgütlere devretmesidir. Ama bu demek değildir ki ulus devlet ortadan kalkıyor. Siyasal olarak ulus devletler ortadan kalkmaz ama ekonomik olarak bu elektronik paranın dolaşımı nedeniyle ulus devletin sınırlarının olmadığı ifadesi kullanılıyor ki bu doğrudur. Şimdi bu nedenle güvenlik, barış ve demokrasi kavramları ortak değer haline gelmiştir. Ancak bunlar uluslararası ilişkileri aşarak dünya genelinde önem kazanan, önemi vurgulanan kavramlar kavramlardır ve bunlar olgu haline gelmiştir. Şimdi Birleşmiş Milletler bin dokuz yüz kırk beş yılında kurulduğu zaman bu ulus devlet ve ulus devletler meselesi önemliydi ve deniyordu ki uluslararası ilişkileri belirleyen temel aktörler uluslardır. Oysa ki bugün uluslararası ilişkileri belirleyen temel aktörler artık uluslar, ulusal devletler değil, bunların üstündeki başka kurum ve kuruluşlar olarak karşımıza çıktı. Şimdi onlar neler, özet olarak söyleyeceğim. Şöyle bir bilgi tazelemesi yapalım. Şimdi efendim, günümüzde uluslararası ilişkileri ve dünya ekonomisini zaman zaman devletlerden çok daha fazla etkileyen yeni aktörler ortaya çıkmıştır. Şimdi bunlar neler?
Bir, çok uluslu şirketler. İki, hükümet dışı aktörler. O N G O'lar, I N G O'lar dedikleri sivil toplum örgütleri falan var ya, çok önemli. Medya kartelleri, araştırma ve düşünce kuruluşları, hani stratejik düşünme kuruluşları diyoruz ya efendim. Bunlar hani Türkiye'de de şimdi ismi SETA'yı son zamanlarda çok duyuyorsunuz. Ondan önce de işte ASAM vardı. Hatta bazı devletlerin yıllık gayri safi milli hasılasından çok daha büyük bütçelere sahip olan şirketler ve şahsi serveti devletlerin, dünyadaki pek çok devletin gayri safi milli hasılasından daha fazla olan kişiler, işte bu Arap şeyhleri falan gibi düşünün, o bölgeleri düşünün, yatırımcı konsorsiyumlar gibi bu söylemiş olduğum kurum, kuruluş ve örgütler ön plana çıkıyor. Şimdi iki bin bir sonrası dünyasına baktığımız zaman uluslararası sistemin yeni aktörleri kimlerdir diyorsanız, uluslar, ulus devletlerden daha çok saymış olduğum bu örgütler, bu yapılar. Şimdi küresel aktörlerin en önemli aktörlerinden birisi olarak, daha doğrusu şöyle düzelteyim cümle, cümlemi efendim. Küreselleşmenin aktörlerinden birisi olan uluslararası örgütlerin, örgütlenmelerin aldıkları kararlar ulusal devletleri bağlamaya başladı. Yani devletler bu alınan kararlara uymuyorum, ben bunu reddediyorum diyemiyorlar diye zaman zaman diyenler var. Mesela İran gibi. E şimdi bu örgütlerin almış olduğu kararlar bütün devletler için söylüyorum efendim bunu, ulusal egemenliği sınırlandırmaya başlamıştır ki bu ulusal egemenlik meselesi de günümüzde çok tartışılıyor. Şimdi küreselleşmenin getirdiği durumlardan biri de şu: bu devlet dışındaki uluslararası aktörlerin ağırlığının belirgen, belirginleşmesidir. İşte tıp kuruluşlarının, tırnak içinde söylüyorum şimdilik kimya endüstrisinin ve bunun yarattığı organizasyonların etki gücünün neden çok şiddetli olduğu işte buna dayanmaktadır. Şimdi uluslararası örgütler, çok uluslu şirketler ve bireyler henüz devletin yerini almadılar tabii ki. Ama devletin yerini almamalarına karşın devletin etki gücünden daha büyük etki gücüne sahip oldular. Ülkeler artık dış politikalarını, dolayısıyla da iç politikalarının belirlenmesinde sevgili arkadaşlar bu aktörleri dikkate almak, göz önünde bulundurmak zorundadır. Bununla yüz yüze kalındı. Şimdi küreselleşme ve teknoloji ilişkisi, küreselleşme ve tıp teknoloji ilişkisi nedir diyorsak şunu unutmayalım ki bütün tarih boyunca da bu böyledir. Teknoloji ideolojiyi, ideoloji teknolojiyi belirledi.
Teknolojik alanda yaşanan gelişmeler, ekonomik ve toplumsal yapıdaki değişim, etkileşimlerle birlikte sanayileşme, sanayileşmeden de içinde bulunduğumuz yeni teknoloji aşamasına gelmiştir. Bugün teknoloji iletişim alanını da kullanmaktadır. Tabii küreselleşmenin sosyo-kültürel boyutu var. Efendim küreselleşmeyle birlikte etnik unsurların daha bir öne çıktığını görmekteyiz. Şöyle noktalayayım bu küreselleşme meselesini. Ondan sonra bu kendi öne sürmüş olduğum tezler, savlara bunları güçlendirmeye çalışayım efendim. Şimdi bu yeni gelinen durumda teknoloji gücünden yararlanmaya çalışanlar aynı zamanda buna koşut olarak medyayı da kullanmakta ve medya gücünü elinde bulunduran ülkelerin de kültürleri egemen kültür haline almaktadır. Bu bizim sağlık sektörümüzde de yaratılan olgular konusunda olumlu olumsuz yaratılan algılar konusunda da çok önemli etkiye sahiptir. Çünkü bunlar bir ortak kültür yaratıyor. Peki efendim. Şimdi bir şey söyledim. Dedim ki emperyalizm bu temel yayılmacılık anlayışından sıyrılıp yeni bir şekil alıyor. Peki. Şimdi ne yapıyor yeni emperyalizm? Şunu yapıyor. Meşruiyet sınırlarını genişletecek. Ve gittikçe genişliyor zaten. Bunu nasıl yapıyor? Bak bunu şöyle yapıyor. Şimdi koronavirüs meselesinden yola çıkarak hemen örnekleyeyim. Şimdi bir karar alındı. Bir dendi. Zorunlu olmadığınız sürece dışarı çıkmayın. altmış beş yaşın üstündekiler evlerinde kalacak. Onlar kesinlikle dışarı çıkmayacak. Dışarı çıkarlarsa yasa gereği işte üç bin beş yüz lira civarında para cezası var. Ve sonunda işte tutuklama hakkı da var bunun emniyet güçlerinin. Bir örnek verildi. İşte Konya'da Almanya'dan gelmiş birileri on dört günlük bu karantina zorunluluğu var ya, evlerinde karantinaya kalacak fakat bunu dinlememişler, alışverişe çıkmışlar. İşte ondan sonra polis kolluk kuvvetleri gelmiş. Bunlara ceza kesmişler. Yeniden evlerine döndüler. İşte bunlar yinelerlerse kat, katıyla gelecek. Dolayısıyla şimdi ne oluyor? Bunlar eğer uygulanmazsa, buna riayet edilmezse sıkı yönetim ilan edilecek. Kat'i sokağa çıkma yasağı konacak. Şimdi devlet başka türlü de bunu önüne alamıyor. İşte bu nedir? Bakın bizlerin evlerimize kapanması bizim kesin yani kat'i rızamızla oluyor. Peki bu rıza yanı ne olacak? Kitlesel taleple ortaya çıkacak. Heh, işte yeni emperyalizmin aldığı alacağı şekil derken bir kere kastettiğimiz, kastettiğim argümanlardan birisi de budur. Şimdi başka yeni süreçte ne göreceğiz? Şimdi daha önce bir şey söyledik. İşte demokrasi, insan hakları gibi iki bin birden önce bunlar söyleniyordu. iki bin bir ile birlikte on bir Eylül'den sonra A B D ne dedi? Önce güvenlik, Güvenlikten sonra demokrasi, insan hakları kavramı. Yani süreç içerisinde biz devletin şiddetinin daha da artacağını görüyoruz. İlle de şiddet dediğimiz şey yanlış anlaşılmasın. İnsanların işkenceden geçirmesi, falakaya yatırılması meselesi değil. Şiddet dediğimiz mesele özgürlüklerin kısıtlanmasıdır. Bizim hareketlerimizin kısıtlanmasıdır. Bizim ne yapacağımızın devlet tarafından ve devlet aygıtları tarafından söyleniyor olmasıdır ve bizim onlara uyum göstermemizi istiyor olmalarıdır. Bir kere şiddette bunu göreceğiz. Şiddetten kastım budur. Bir daha tekrarlıyorum. Şiddette bir azalma görmeyeceğiz. Ekonomi, siyasal, sosyal, savunma ve bilim alanında bu şiddet gittikçe yoğunlaşacak. Yani gereklidir, gereksizdir. Şu anda onu tartışmıyorum. Şimdi şiddetin yine benim anladığım anlamda ve sizinle paylaştığım anlamıyla şiddetten anladığım şudur. Devletler toplama kampları pratiğini uygulamaya geçirecekler. Yani bunu bütün hayata geçirecekler. Bu söylediğim ifade bu. Efendim, bin dokuz yüz doksan sonrası serbest piyasa ekonomisi, demokrasi, insan hakları enstrümanlarını devletler kullanmaya başladılar. Bu enstrümanları kullanarak kriz yönetimine soyundular. Bunda çok da başarılı oldular. Ancak şimdi bu başarı gelişme çabasında olan ve az gelişmiş ülkelerde kriminalize olaylara, yani büyük suçlara ve suç örgütlenmelerine, ekonomik ve siyasal cinayet olanaklarına eylem alanı açtı. Buna da dikkat etmeliyiz. Bunu da dikkatlerinize sunuyorum. Şöyle bir şey düşünüyorum efendim ben. Yeni süreç, yani korona sonrası diyoruz ya. Zaten bakın şöyle bir şey söyleyeyim hemen. Bu sistem değişecekti. Bak bu sistem değişecekti değerli arkadaşlar. Ama bu koronavirüs, bu salgın hastalık bu doğumu hızlandırdı. Doğum sancıları çekiliyor idi. Bu koronavirüs buna ebelik yaptı. Kısacası doğum hızlandı. Uzun sözün kısası. Ama işte bu şiddeti ele alarak diyorum ki ben, vahşet çağına geç, geçişin ilk eşiğindeyiz şu anda. Bir de altını çizerek söylüyorum. Vahşet çağını geçişin ilk eşiğindeyiz, ilk basamağındayız. Bunlar tırmandırılacak.
Mikrop virüs imparatorluğu kuruldu. İşte bu da bunun meşruiyetini sağlıyor. Yani ortaya bu çıktı, bu salgın hastalık çıktı. Bu çok önemli biçimde bir bahane oldu. Şimdi orta ölçek bir devletle, yani Türkiye gibi devletler orta ölçek devletlerdir. Eski ve yeni emperyalizmin temsilcisi olan bir devlet arasındaki fark nedir? Bir daha söylüyorum soruyu. Orta ölçek bir devletle emperyalizmi kendisine ideoloji olarak edinmiş olan, yani yayılmacılığını, yayılmacılığını devlet stratejisi haline getirmiş olan gelişmiş bir devletle arasındaki fark nedir? Efendim, orta ölçek devletin yöneticisi der ki, itibardan tasarruf olmaz. Emperyalist devletin temsilcisi ise der ki, benim bu konuda hiçbir kompleksim yoktur. Zaten bunu ben yaratıyorum. Benim için bir devletin bu senin anladığın anlamda öyle itibarı falan da söz konusu değildir. Değildir. Ben zaten emperyalist planlarımı senin üzerinde uygulayarak senin zaten itibarını yok ettim, yerle yeksan ettim. Sen iç kamuoyuna dönük olarak kalkıp itibardan tasarruf olmaz, olmaz demiş olman benim için hiçbir anlam ifade etmiyor. Efendim, emperyalizmin yeni dinamiğine baktığımız zaman şunu görüyoruz. Emperyalizm yeni dinamiğinde yumuşak güç unsurlarını kullanmayacak. Yumuşak güç unsurları dediklerimiz nedir? Daha önceki programlarda söyledim ama onları izlemeyen arkadaşlarım olabilir. Şimdi bu yeni bölümü ilk defa izleyecek arkadaşlarım olabilir ama herkese önerim şudur yeni gelen arkadaşlarıma. Lütfen bütün bölümleri izleyiniz. Bütün bölümleri izleyiniz ki aradan bir şeyi çekerek böyle garip saçma sapan eleştiri yapan arkadaşlarım var. Hiç kusura bakmasınlar. Bütün bölümleri izle ki ondan sonra bakalım o cümlelerini kuracak mısın? Şimdi bunu neden söyledim biliyor musunuz? Henry Kissinger başarısız devlet diye bir tanım yapmıştı. Şimdi Henry Kissinger'ın yapmış olduğu başarısız devlet nedir biliyor musunuz? Başarısız devlet şu: terörü, istikrarsızlığı ve salgınları önleyemeyen, önlemekte aciz kalan devlettir diye tanım yaptı Henry Kissinger. Bu çok tehlikeli bir tanım. Yani bu çok tehlikeli bir tanım. Niye tehlikeli biliyor musunuz? Çünkü devlet itibarı tanımı buna göre yapılacak da o nedenle. Bir devletin itibarlı olup olmadığı buna göre değerlendiriliyor ve değerlendirilecek de ona göre. Eh, Tabii ki müdahaleler de buna göre gelecek. Çünkü bu müdahalelerin, yani bir emperyal, emperyalist gücün müdahalesinin de meşruiyet arayışıdır aynı zamanda bu. Dikkatinizi çekerim. Meşruiyet arayışıdır. Yani artık emperyalizm dediğiniz şey bir ülkeye askerleriyle, tankıyla, topuyla, füzesiyle falan gelmiyor. Bakın gelmiyor. Bir yumuşak güçleriyle geliyor idi ama bak o konseptte, o doktrinde değiştirildi. Şimdi ne diyor? Başarısız devlet. Şimdi sevgili arkadaşlar, geçen programda söz etmiştim. on bir Eylül sonrası önleyici doktrin geliştirilmişti. Şimdi bu da değiştiriliyor. altıncı bölümde buluşmak üzere. O konudaki düşüncelerimi orada paylaşacağım sizinle.